donut, bir mısır. İki içecek bir mısır. başlıyor. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Geldik uzaklardan sizleri görmeye. Bol bol eğlenmeye eğlenirken güldürmeye ve birazcık da düşündürmeye. Dedim ya ben Deniz Hacivat arkadaşım var Karagöz kendisi tatlı tatlı ama bir o kadar da yakışıklı. Hoş geldin keçi suratlı. Ah Karagöz'üm iki gözüm canımın içi Karagöz'üm. Ah ne var be Hacivat ne var ne var Hacivat. Karagöz'üm. Efendim be. Yahu gelsene birazdan gideceğiz. Nereye gideceğiz yahu? Yahu pide almaya gidecektik ya fırına. Erkenden haber verelim de pidemizi alalım. Yoksa pide kalmıyor biliyorsun. Ha tamam dur. Geliyorum. Hop geldi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Karagözüm nasılsın? Burnu kapıya kısılsın. Karagözüm. Efendim yahu. Nasılsın? Ulan kapıya kısılsın. Karagözüm. Efendim be. Nasılsın? Ya bana bak. Allah Allah ikinimle nasılsın nasılsın iyiyim. <laughs> şaka yaptım şaka. Hep de şakacısın ha. Bana bak fırına gitmeye hazır mısın? Hazırım. O zaman düş yola. Yola mı düşeyim? Evet hadi yola düş. Yola düşeyim peki. Allah! Ne yapıyorsun be? <laughs> e, yola düş dedi yola düştüm. Yahu öyle değil. He, dur. O zaman şöyle düşeyim. Allah! <laughs> adam ne yapıyorsun be? Ya yola düş dedi yola düştüm be adam. Yahu ben sana yola çıkalım dedim. He yola çıkalım dedi. Dur çıkıyorum. Hop. Hop! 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 Karagöz ne yapıyorsun? Yola çıktım. Karagöz merdiven yok. Adı, merdiven yok. Yahu in aşağı. İnemiyorum yahu. Karagöz. Efendim. Yahu aklın zaten havadaydı. Evet. E şimdi sen de havada kaldın. Ne yapacağım ben be? Yahu Karagöz'üm in aşağı. İnemiyorum. Ayaklarımdan tut aşağı çek. Tamam dur. Çektim. Hop! Karagöz ne oldu be adam? Balon gibi havada kaldım be. Ya ne yapacağız böyle bir adam? Dur çekiyorum. Hop! Ula ula Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah ne yapacağız ya? Bana bak. Ay yandım yandım. Ama neyse insanlar en sonunda bana çok havalı adam der. <laughs> Karagöz aşağıya git. Gidemiyorum dedim ya. Dur ben seni indirmesini bilirim. Bir düşünelim bakalım. Ben bir gideyim. Ondan sonra aklıma bir şey gelirse hemen seni aşağı indiririm. Eyvah kaldım burada ya. Eyvah ne yapacağım ben? Yardım et Hacı Tamam tamam yardım edeceğim. Dur. Ağırlık bulup geliyorum ya. Eyvah eyvah. Ya kaldım havada. Havada kaldım. Ne yapacağım ben? Yardım edin. Yardım edin. Kara amca Yerde ses duydum. Kara amca neredesin? Kara amca <laughs> Nereye gitti bu adam? Yukarı bak oğlum. Efendim? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapayım be evladım yukarıda böyle havada kaldım. Ana karı kocamca çok komik duruyorsun be. Evet duruyorum da sen niye geldin? Sana yardım edeyim mi? Et et nasıl edeceksin? Sana çok ağır sözler söyleyeceğim. He? Sen aşağı ineceksin. Nasıl olacakmış o? Senin kulakların kocaman kepçe kepçe. Bu ne demek be? Senin kocaman burnun var. Evladım niye hakaret ediyorsun be? Senin Tipin kayık ya. Evet. Sen batmazsın. <laughs> Evladım niye hakaret ediyorsun? Senin ayakların hep kokuyor. Evladım niye hakaret ediyorsun be? Senin ee, burnun hep uzun yalan söylediğin için. Allah Allah. Aa bak aşağı düştün. Sen çok yaramaz bir insansın. Aa. Sen çok haylaz bir insansın. Aa, aa. düştüm vallahi. be. Sağ olasın sayende düştüm. Ama çok ağır hakaretler ettin. O yüzden düştüm değil mi? Evet. Aferin sana. Çok teşekkür ederim. Beborhuhi. Ah ne demek ne demek. Ben de pide almaya gidiyordum. İyi hadi git de gel. Tamam. Hadi kendine iyi bak. Sen de iyi bak. Aa canım benim. Teşekkür ederim. Aa dur Hacıvat'ı çağırayım da o da gelsin. Tamam ben gittim. Ada baba. Hervale gibi gittim vallahi. Hacıvat! <laughs> Hacıvat! Canım arkadaşım, Hacıvat, Hacıvat. Ha! Ah, ana! Düşmüşsün ya yahu. Aa, iyi olmuş. Nasıl indin? Bebe ruhu geldi onun sayesinde. Nasıl oldu bir adam? Bana hakaret etti. Ağır sözler söyledi. Dedi. "İndim. Yahu be adam, insan böyle havaya kalkar. Ağır sözler duyunca aşağı iner mi? Ne garip adamsın be?" Allah Allah. Neyse o sana şaka yapmıştır. Tabi tabi. Sırf beni aşağı indirmek için. Bana bak efendim. Hadi gidiyoruz fırına. Tamam gidiyoruz fırına. Haydi. Haydi gidelim bakalım. Hop. Eh. Fırına siparişimizi verdiğimize göre. Evet. Şimdi evlere gidelim. İftar geldiği zaman fırından pidemizi alırız. Tamam alırız. Haydi sen şimdi git Birazcık işini gücünü yap. Ondan sonra bakalım neler olacak. Haydi bakalım neler olacak. Acıvat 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 acıvat. Acıvat acıvat yardım et. Acıvat yardım et. Acıvat yardım et. Acıvat, yardım et. Bana, bana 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 yardım et. Acıvat yardım et. Ne oldu be karagözüm? Oh, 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 oh. Benim pidemi çalmışlar. Fırına gittim piden yok dediler. Eyvah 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 pide de kalmamıştır şimdi ne yapacaksın ya ne bileyim ben kaybolan pideyi nasıl bulurum ben şimdi yahu sorun değil bir şekilde pide bulunur da senin adına pideyi kim aldı o önemli eyvah eyvah nereye gitti pidem acaba benim pidem kayboldu ah benim pidem Kara gözüm ağlama. Suda pişmiş bal kapı. Kara gözüm ağlama diyorum ağlama. Ya tamam be. Ayakkabımı bağlamam. Ya ağlama ağlama. Tamam yahu. Balıkları ağlama. Ya ağlama diyorum bir adam. Göz yaşı diyorum göz yaşı. Kimin yaşı? İyi ki doğdun. Kara göz. İyi ki doğdun. Kara göz. Ki... Ya bir adam. Bir yaptığın bir yaptığını tutmuyor. Biraz önce ağlıyordun, şimdi de göbek atıyorsun. Ha doğru, ah gitti pide, gitti pide. <laughs> Eyvahtır ben birine sorayım bakayım kaybolan pide nereye gitmiş? Hemen evet, sor. Eyvah pidesiz olmaz yahu. Ah, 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 ah. Gitti gitti. Pidem gitti, pidem gitti, pidem gitti, pidem gitti. Pidem. Karagöz buldum buldum ne buldu ne bulduysan yarısı benim yahu kaybolan pideni buldum hıh neredeymiş yahu yahu senin oğlan almış hıh benim oğlan mı almış? Yahu eve götürmüş ya be adam ne telaş ediyorsun. Bağırıp bağırıp ağlayıp ağlayıp duruyorsun. Anam. Valla farkında değilim ya. Çocuk almış demek ki. Ben de çok ağlamıştım kaybolan pide için. Ya be adam. Bu kadar üzülme. Bir şekilde ben sana zaten yarasını verecektim de. E pideni bulduk ya artık mutlu musun? Evet mutluyum. Ah çok sevindim senin adına. Ben de çok mutluyum. Birazdan e, iftar olacak. Top patlayacak. Evet doğru. Futbol topu patlayacak. Ondan sonra geri futbol topu alıp maç yapacağız Yahu öyle değil. Top diyorum top. Nasıl top ya? Ya bildiğimiz Ramazan topu yok mu? A -a, o nasıl bir şey yahu? Hani Ramazan topu yok mu? hı Hani böyle güm güm Allah. Ne bağırıyorsun be? Yahu güm diye ses çıkınca iftar açıyoruz ya. Ha, şimdi anladım sen o toptan bahsediyorsun. Evet evet birazdan o top patlayacak İftarımızı açacağız. Hadi yavaş yavaş gidelim. Ha, gidelim. O zaman ne diyoruz? Ne diyoruz? Her ne kadar sülçülü ihsan ettiysek affola. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım çocuklar. Hoşçakalın. çok keyif aldım. Kıvışydı. Çok güldüm, Tarım ağrıdı. Çok mutlu oldum ya, çok güldüm. Mutlaka en yakın zaman tekrar gelelim. Hoşça kalın efendim. Tekrar bekleriz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın.